Olamaz Sıla. Bu kötü Noel Baba geldi şehrimize, her şeyi mahvediyor, her şeyi berbat ediyor. Baksana, bugün de yine birilerini kaçırmış, duydun mu?
Duydum duydum, of. Onu hemen yenmemiz lazım ya. Yani bir şeyler yapmamız lazım bu şehir için. Yoksa şehirdeki herkesi mahvedecek. Yani çok kötü şeyler olacak.
Sıla'cığım, senin sihirli güçlerine ihtiyacımız var. Çünkü Noel Baba sihirleriyle bak burada bir tane mağara yapmış ve içeride saklanıyor. İçeride kaçırdığı kişiyi almış. Galiba fakiri kaçırmış ya. Senin sihirli güçlerine ihtiyacımız var.
Tamam da of, benim asam yok. Ne yapacağız ya?
Asanı ne yaptın? Kayıp mı ettin?
Bilmiyorum. Aa, şurada bir sandık var.
Bakayım sandığa.
Baksak mı?
Aa evet, baksana, girişe de bir tane kocaman bir kardan adam kafası koymuşlar zaten, nasıl geçeceğimiz belli değil. Yanına da bir tane şifreli sandık koymuşlar. Ama şifresini nasıl çözeceğiz ya? Burada bir tane soru var.
Ya acaba izleyicilerimize mi sorsak? Bence onlar bilirler ama.
Evet arkadaşlar, lütfen şu sandığı açıp içindekileri almamıza yardım edin. 5 artı 3 yazıyor, bakın görüyor musunuz? 5 artı 3'ün cevabı nedir arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın, bize yardım edin. Ve kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi sakın unutmayın, değil mi Sıla?
Evet arkadaşlar, kesinlikle unutmayın. Bize yardımcı olun.
Evet, bak bakalım ne yazmışlar yorumlara.
Ne yazmışlar? 8 falan yazmışlar.
5. Evet, 8 mi bakalım? Aa bak, içeride bir sürü sihirli asa var.
Aa, demek ki Noel Baba bunları çalıp aldı.
O zaman evet, baksana, bir tane buz asası var, bir tane de ateş asası var. Bak.
Aa, beni niye yakıyorsun ya?
Yanlışlıkla yanına fırlattım. Bak şöyle atıyorum. Bak bundan ateş çıkıyor. Bundan da buz çıkıyor. Arkadaşlar yorumlarda en sevdiğiniz asayı yazın. Buz asası daha iyi diyenler yorumlara 1 yazsın. Ateş asası daha iyi diyenler yorumlara 2 yazsın. Tamam mı Sıla?
Peki sen hangisini daha çok beğendin?
Bence Noel Baba zaten her tarafı kar yaptığı için ateş asası daha fazla vuracak bence Noel Baba'ya. Onu eriteceğiz.
Olabilir.
Hadi gel artık içeri girelim.
Olabilir.
Baksana içeride kocaman kocaman bir kardan adam kafası var ya.
Hadi gidelim.
İçeri nasıl gireceğiz? Şöyle bir...
Eritelim mi?
Geliyorum, giriyorum. Girdim, girdim Sıla.
Aa, aa, ben de girdim. Aa, inanmıyorum, eritmemize hiç gerek kalmadı.
Evet, zaten burada bir hologram varmış. Olamaz, şuraya bak, kocaman Noel Baba kafası var.
Evet. Aa, çok korkuyorum ya. Bu ne böyle? Of, adamın tipinde meymenet yok.
Baksana.
Şuna bak.
Evet, vuruyorum vuruyorum hiçbir şey olmuyor, heykel gibi. Arkasına da kardan adamlardan orduyu dizmiş. Şuna bak ya. Pislik.
Aa, ne yapacağız? Geçebilecek miyiz bunları Kerem komiser?
Bence geçeriz. Baksana elimizde çok güçlü sihirli asalar var. Hoppa.
Evet. Şimdi gel zıplayalım.
Lavlara sakın dokunma, tamam mı? Lavlara dokunacaksan da şöyle bunları şöyle hemen buzla donduralım.
Dokunmuyorum.
Bunun üstünden geçeriz böyle. Gördün mü?
Heh, iyi oldu, iyi oldu.
Bakalım bu sandığın içinde ne var?
Oo, bir sürü silah varmış.
Silahlar varmış.
Ben bir tane şu silahtan aldım. Bir tane de elektrik silahından aldım. Zaten gerek yok.
Tamam ben de.
Gerek yok bence ya silahlara. Çünkü zaten aynen asamız var.
Evet asamız var.
Hemen şurayı şöyle, buradaki yolu şöyle donduralım. Heh, tamamdır. Şimdi geçebilirim. Hoppa, işte bu kadar. Oh.
Aa ben zıpladım.
<laughs>
Ya.
Sıla, senin uçma yeteneğin yok muydu ya? Ne yapıyorsun böyle?
Aa dur. Buza gireyim de serinleyeyim. Oh.
<laughs>
Yanıyorum hala ya. Oh, şu halime bak.
Birazdan sönersin Sıla. Ama şu kardan adamlar bize çok pis bakıyor.
Aa,
Baksana, kaslı kaslı. Bunları yenmemiz lazım.
evet. Şöyle hemen bak.
Ateş püskürtüyorum bunlara.
Evet.
Al bakalım pislik kardan adamlar.
Aa, aa.
Alın, alın bakalım. Şöyle biraz da buz atayım. Tamamdır.
Hepsini öldürdün resmen ya.
Sıla, sen zaten uçabiliyorsun. Neden yapıyorsun <laughs> böyle, lavlara giriyorsun? Bak hoppa.
Bilmiyorum.
Uç bakayım, neredesin?
Sen uçmadan nasıl yapabiliyorsun? Üstteyim. Dur ineyim. Ha.
Ben zaten Kerem komiser olduğum için bu parkurları çok rahat yaparım bak. Çekil oradan, çekil.
Helal olsun.
Hoppa.
Yakışıklı güvenlik eğitimi al. Aa, şuna bak.
Olamaz, bana sakın vurma. Tamamdır.
Öldürüyorum bunları, zıplayarak geliyorlardı.
Tamamdır, buradan da zıpladım.
Şuna bak, dönerek vuruyorlar.
Öl be pislik, öl be pislik. Dönmeli saldırı yapıyorlar hayvan herifler. Şöyle zıplıyorum.
Bak şuna bak.
Olamaz, zıplayamadım ya. Niye zıplayamıyorum? Olamaz, zıplama gücümü elimden almış. Buradaki trambolinler beni zıplatmıyor. Beni de yukarı çekmem lazım.
Ben zıplayabiliyorum.
Ben niye zıplayamıyorum arkadaş ya? Baksana, trambolinler beni zıplatmıyor. Neyse, şuradan tırmanayım ben de.
Aa.
Hop, tırmandım.
Hah.
Tamamdır.
Helal olsun.
İşte bu kadar basit. Bu kadar basit. Heh.
Evet.
Baksana, burada da devasa bir kardan adam heykeli var. Buradan buna da vuramıyoruz ki.
Bu da heykel. Yani of boş ver, gel geçelim bunu. Çok korkunç.
Neyse. Bence de bunu geçelim. Burada ne varmış böyle? Açalım kapıyı. Su var burada bayağı bir, baksana.
Aa, Tepegöz var.
Ha. Olamaz, Tepegöz'ü kaçırıp hapsetmişler buraya. Ama baksana, Tepegöz sırıtıyor ya.
Ya Tepegöz of zaten bence Noel Baba'nın yandaşı. Bence burada suyun içinde keyif yapıyor. Sence?
<laughs> Bence de böyle olabilir ya. Kaçırılmamış. Bu zaten keyif yapmaya gelmiş. Gel kapatalım burayı.
Bence de. Rahatsız ettik.
Allah Allah. Rahatsız ettik Tepegöz'de. Aha, içeride gerçekçi kardan adamlar var. Baksana, kötü kötü gülüyorlar bize.
Evet, az önceki heykelin küçük hali gibi, şuna bak.
Ben onlara bu silahla vuracağım Sıla, bak. Bak böyle lazer atacağım onlara.
Oha çok havalı. Ben de onları yakayım bari.
Hadi bakalım. Gir bakalım Sıla, vur şunlara. Al bakalım, al bakalım pislikler. Alın bakalım. Ölsene lan artık. Bu niye ölmüyor ha?
Aa,
Sonunda öldü. Şu uzaktakilere de sıkıyorum lazerli silahımla. O
aa benim asam oraya kadar gitmiyor. Neyse uçarak yapacağım.
Sıla, sen uçuyorsun da ben karşıya nasıl geçeceğim?
Dur dur.
Bana bir yüksek bir zıplama gücü versene sihirle. Hadi ver.
Ya benim öyle bir güç verme yeteneğim yok ki.
Ya verirsin, hadi dene dene. Ben çok yükseğe zıplamak istiyorum. Hadi yap.
Dur bir deneyeyim. Gel bak bana şöyle.
Bakıyorum sana.
Dur. Hokus. Pokus.
Aa, aa.
Geldi mi? Bir dene.
Bakayım bir bakayım bakayım bakayım. Aa, aa.
Aa, <coughs> ne oldu?
Sihirli güçlerim var. Ah, tamamdır, kendime geldim. Şimdi iyi izle beni Sıla, bak kendimi çok güçlü hissediyorum. 3 2 1 Türk atlayışı.
Tamamdır hadi.
Oo!
Oha, inanamıyorum, nasıl geçtin orayı? Demek ki yeteneğim varmış.
Evet bana. Evet sen sihirli bir kızsın çünkü tabii ki de yaparsın. Hadi buradan da karşıya geçiyorum. Türk atlayışı. Olamaz.
Al silahını hemen al.
Kardan adamlar beni...
Dönerek vuruyorlar. Şunda bak.
Kardan adamlar yürü, yürü git, beni bırakın. Ah tamamdır. Şimdi öbür kardan adamların üstüne ışık saçalım şöyle.
Şöyle.
Alın lan pislikler. Al lan sen de.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar. Ha şükür.
Bunların canı çok fazla ya. Hem buzla hem ateşle vuruyoruz ama gene de bu pislikler pislik yapıyor yani. Burada
Evet. Aa, burada kaktüsler var.
kaktüs tarlası var ama sen zaten bunların üstünden uçarak geçebilirsin. Ben nasıl geçeceğim? <laughs> Neyse şöyle geçelim. Aa, aa.
Aa, aa. Dikkat et kendine.
Tamam tamam. Sihirli asa beni korumuyor ki kaktüslerden.
Ya sen de önüne baksana, gözünü kapatıp mı yürüyorsun?
Neyse. Heh. <laughs> Tamamdır, geçtim Sıla'cığım. Heh, şimdi buradan yukarı çıkacağız.
Heh, tamamdır.
Ama önce şuradan bir bakalım ne varmış. Şöyle.
Kazma var.
Kazma var. Aa, burada bir tane yumurta var. Bunlar ne yumurtası ki? Al bir tanesini de sen aç şöyle. Al bakalım.
Ver. Açayım mı?
Aç bakalım.
Ay yılan yılan, neden yılan var?
<laughs> Yılana bak, iğrenç. Galiba bu yılanları kardan adamların üzerine salacağız. Bir de bomba aldım şuradan biraz da. Tamamdır. Hadi gel yukarı çıkalım.
Ben de aldım.
Hoppa. Olamaz. İşte burada Noel babalar dans ediyorlar pislikler.
İnanmıyorum ya.
Ben bunların
Aa, ben yere düştüm. Hı.
üzerine yılan salacağım. Alın lan sikibidi yılanlar. Dalın sikibidi yılanlar hadi. Lan yılan bana mı dalıyor? Yılan alo.
Yılan, yılan neden sana geliyor? Kerem komiser, hayır.
Ya bu yılanlar mal ya. Neyse ben bunlara bomba atıyorum.
Neyse bomba atayım mı?
At bombayı. Of.
Oo.
Olamaz, bana gelme. Pislik sapık gibi bana geliyor ya. Git başımdan. <coughs> Hasta etti beni. Baksana bak bak bak.
Ölmüyor bunlar. Yansın yansın biraz.
Elektrik atıyorum buna da hiçbir şey olmuyor ki. Arkamdaki bana dalmıyor Allah'tan. O dans ediyor kafası dönük. Git lan başımdan.
O görmüyor daha seni, bekle.
Sen de git, sen de git. Tamam o öldü.
Ha?
Şimdi öbürüne. <coughs> Bu Noel Babalar bana çok öksürük büyüsü yapmış herhalde ya. Al lan Noel Baba.
Olabilir. Çok kötüler zaten biliyorsun.
Devasa Noel Baba seni. İşte bu kadar.
Oh, bu da öldü.
Tamamdır. Acaba kimi kaçırmışlar? Aa işte fakir orada. Gel Sıla gel, fakiri kurtaracağız.
Fakir orada. Geldim geldim.
Fakir. Fakir dostum merak etme. Baksana ne kadar üzülmüş fakir ya. Onu kurtardığımıza çok sevinecek.
Evet.
Hemen şöyle fakiri koyalım.
Evet. Oh. <laughs> Kurtardık fakiri.
İşte bu kadar basit. Kurtarma operasyonu tamamlanmıştır. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.
Hadi bay bay.